Merhaba çocuklar, ben Semiha öğretmen. Bu dersimizde sizlerle kelimelerin son seslerini tanıma çalışmaları yapacağız. İlk seslerini incelemiştik. Şimdi son seslerine geldi. Önümde bitki ve hayvan kartlarımız var. Önce papatya ve kaplumbağayı inceleyerek başlayalım. Papatya yazılışı da bu şekilde. Pa, pat, ya. Üç heceden oluşuyor. P sesiyle başlıyor ve A sesiyle bitiyor. Bakın ilk sesi P, son sesi A. Kaplumbağaya bakalım. Kap, lum, ba, a. Tam dört heceden oluşuyor. İlk sesi evet K sesi. Son sesi A sesi. Papatya ve kaplumbağanın demek ki son sesleri birbirinin aynısı. Bakın ikisi de A sesiyle bitiyor. Şimdi diğer örneklerimizi inceleyelim bakalım. Önümde dört tane hayvan, dört tane bitki kartı olmak üzere tam sekiz tane kartım var çocuklar. Penguen, karanfil, ördek, patates, gül, domates, güvercin, fok. Şimdi bunların son seslerini inceleyip eşleştirme çalışması yapacağız hep birlikte. Penguen'den başlayalım. Pen, gu, en. N sesiyle bitiyor. Peki bu aşağıda n sesiyle biten ne var çocuklar? Bir inceleyin bakalım. Evet, güvercin. Güvercin n sesiyle bitiyor. Güvercini penguenle eşleştirebiliriz o zaman. Peki geldik ikincisine. Karanfil. Son sesi L sesi. Peki aşağıda L sesiyle biten ne var? Evet, gül. Gül de L sesiyle bitiyor. O zaman karanfille de gülü eşleştirebiliriz. L, bakın ikisinin de son sesi L. Gelelim ördeğe. Ördek. Ördek hangi sesle bitiyor? K sesiyle bitiyor. Bakalım hangisi K sesiyle bitiyor? Fok mu? Domates mi? Evet, fok. K sesiyle bitiyor. Foku da ördekle eşleştirebiliriz o zaman. K. Evet, geldik. Patates. Patatesin eşi de kim o zaman? Domates. Bakın ikisi de sesiyle bitiyor. Patates, domates. Tekrar edelim. Güvercin, penguen, gül, Karanfil, fok, ördek, domates, patates. Siz de evde kelimelerin son seslerine bakarak eşleştirmeler yapın ve öğrendiklerimizi tekrar edin lütfen. Hoşça kalın.